Evet arkadaşlar, bugün Miraç'la birlikte bir yol çizdik. Bütün arabalarını, kamyonlarını Miraç yolun üstüne, üstüne dizdi. Evet, Miraç yolunu beğendin mi anneciğim?
Evet. Bu da, bu da dol, bu da dol.
Evet, bütün arabalarını Miraç arkadaşlar gördüğünüz gibi yola dizdi.
Bu da, e, bu ne? Ben anlamadım. Bu e, şey, evet.
Oyna anneciğim arabalarınla.
Bu da çıkış, bu da çıkış.
Evet. Evet, orayı çıkış yaptık. Miraç sürüp sürüp oradan çıkacak.
Da ni na ni na ni na ni na ni na ni.
Evet, ambulans arabamızı yolda sürüyoruz. Evet, Miraç yolda sürerekten orayı bir garaj şeklinde yaptı. Değil mi anneciğim?
Şimdi sıra. Bu yavaş gidiyor bence.
Evet. O yavaş gidiyor değil mi anneciğim?
He, bu busun.
Evet.
Geldi. Dur yapıyor. Çok güzel.
Evet anneciğim. O yavaş gidiyor. Tırlar her zaman anneciğim yavaş gider.
Yavaş.
Çünkü neden?
Çünkü
Tırlar yük taşıdığı için çok hızlı gitmez. O yüzden daha dikkatli ve daha yavaş gider.
yavaş gider. Böyle düşmesin için he, böyle yavaş gider.
Evet.
Bu çift.
Evet anneciğim.
Çok güzel çift.
Evet, o çok güzel cip. Evet anneciğim. Evet, Miraç o kadar dikkatli ki yollarına kesinlikle basmıyor ki yollarının çizgileri silinmesin diye. Evet.
Bu ne? Beyaz.
Evet, beyaz arabamızı
Gitmesene.
yön, yönünü Miraç şaşırdı. Geri geri tekrar gidiyoruz. Diğer arabalarımızın yanına, evet. Miraç geri geri gidiyor yolda.
E, buraya çarpacağız.
Çarpacak mısın anneciğim? Çarpmadan dikkatli gidelim. Evet.
Arabamızı bağ gittik.
Evet anneciğim. İstersen yol açıldığı için birazcık sürebilirsin. Kırmızı cip.
Çip. Aa.
Çok büyük bir kırmızı cipimiz var bizim.
Çip.
Değil mi anneciğim?
Arabamızdan girdi işte.
Evet.
Bak arabamıza. İşte çip atladı. Hop.
Evet. Oo, Miraç bütün arabaları yoldan çıkardı yanlışlıkla arkadaşları ayağına değerekten.
Evet. Bir bir
Evet.
Hop.
Evet, kepçemiz geliyor.
Merhaba.
Sarı kepçemiz geliyor. Sarı kepçemiz geliyor.
Ve pes.
Evet, sarı kepçemiz de yerleşti.
Çöp kamyonu şimdi.
Şimdi çöp kamyonu, yeşil çöp kamyonumuzu sürüyor Miraç.
Çöp kamyonu. E, bu beyaz, bu
Yeşil.
yeşil.
Evet.
Lütfen.
Vay, kendiliğinden gitti.
Evet. Çıkışta bu. Ay.
Evet, tırla çöp kamyonu aynı boy olduğu için Miraç yan yana koydu.
Bunu.
Miraç, o üç tanesini istersen birazcık yolunda sürebilirsin. Hemen onları dışarı çıkarma anneciğim. O üçünü birazcık böyle yolunda döndürerek sürebilirsin. Biraz orada sürebilirsin anneciğim onları. Evet. Mesela onun peşinden mavi kamyonu, onun peşinden beyaz kamyonu sürebilirsin anneciğim.
Evet.
Evet, bak ikisini aynı anda. Evet, çok güzel. En azından kamyonları.
Bip bip bip.
Evet. Evet, mavi kamyon sarı kamyonu geçti arkadaşlar.
Beyaz kamyon geride kalmış.
Beyaz kamyon geride kaldı. <laughs> Evet.
Bu da arkadaşların yanına geldi.
E, o da arkadaşlarının yanına geldi.
Bip bip bip.
Evet, mavi kamyonumuz.
Bunun yerine girdi.
Ma- mavi kamyonumuz beyaz arabayla ambulansın arasına mı girecek yoksa oraya sığmayıp başka yer mi ayarlayacaksın?
Ama evet.
Bence başka yer ayarlayabilirsin.
Böyle.
Evet. Miraç ona düzenli bir şekilde.
Buraya nereye koyalım? Buraya.
İstersen önce diğer beyaz kamyonu da mavi kamyonun yanına koy anneciğim.
Aa, onları değiştirelim bence.
Ne yapalım?
Dur, dur. Bence burada parka giysin.
Otoparka girmesin anneciğim. O mesela sarı taksini oradan al. Şey, beyaz taksiyi. Bak ambulansın yanında beyaz araban var ya anneciğim.
Ay bu da buna beyaz taksi diyor.
Tamam, beyaz taksiyi al anneciğim oradan. Mesela onu oraya koyabilirsin. Evet, onu da oraya koy. Onu da onun arkasına koy.
Ay, ay.
Bak mesela evet onu evet getirebilirsin. Bak şuraya koyabilirsin. Kepçenin yanına koyabilirsin anneciğim. Kepçenin arkasına koyabilirsin onu. Evet, bak ne kadar güzel oldu. Şimdi sarı kamyonumuzu getiriyor Miraç.
Geri geri gidecek.
Geri geri mi gideceksin?
Evet, buradan dönecek, buradan dönecek bunu.
Tamam, bir daha tur attır o zaman o kamyonuna.
Evet, Miraç bir daha tur attırıyor kamyonuna, sarı kamyonuna. Evet. Evet, sarı kamyonumuzu bir kere daha tur attırıyoruz yoldan.
Hop, ay, buradan çık geldi.
Evet.
Dönüyor buradan.
Dönüyor.
Ötekisi geliyor ve hop ısısı sıkıstan.
Evet, onlar da diğer arabaların yanına gidiyor. En başa koyabilirsin anneciğim.
Ama
Mavi kamyonun yanında tır var ya, sarı tır.
ama trafik var. Nasıl koy?
Trafik mi var anneciğim?
Evet, bunu böyle yapalım.
Anneciğim onu alma. Onu oraya koy anneciğim. Mavi kamyon oraya koy. Mavi kamyon oraya koy anneciğim.
Aa, şöyle yapsak.
Tamam, öyle yap anneciğim. Sen öyle istiyorsan öyle yapabilirsin.
Arabada.
Evet arkadaşlar, bugün biz yol çizdik ve Miraç kamyonlarını, arabalarını yolunda oynadı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.